Samsun'un Çarşamba ilçesinde bulunan ormana sadece bilim adamları girebiliyor.
Sadece bilimsel amaçlı çalışmalara izin verilmektedir.
Çarşamba ilçesinde tamamı doğal sit ormanı olan Hacı Osman Ormanı yüz yirmi yedi nokta yetmiş yedi hektar alana sahip ve içerdiği zengin bitki, hayvan topluluğu ile Avrupa çapında öneme sahip nadir ve tehlikeye maruz su basar orman olarak ön plana çıkıyor.
Hacı Osman Tabiatı Koruma Alanımız Samsun ili Çarşamba ilçesinde bulunmaktadır. Deniz seviyesinde ve düz bir arazi yapısındadır. Hacı Osman Tabiat Parkı ihtiva ettiği bitki örtüsü ve hayvan topluluğu ile Avrupa çapında önemli bir alana sahip, nadir ve tehlikeye maruz su basar ormanı özelliği bulunmaktadır.
Orman hakkında bilgi veren Doğa Koruma ve Milli Parklar Samsun Şube Müdürü Samet Yılmaz, buradaki ekosistem ve habitatın korunması için sadece bilimsel amaçlı çalışmalarına izin verildiğini ve bu yüzden ziyaretçi girişine yasak olduğunu söyledi.
Ekosistemin korunması, habitatın korunması için sadece bilimsel amaçlı çalışmalara izin verilmektedir. Bu yüzden ziyaretçi girişi yasaktır.